Şimdi kahve hazır. Miting hazır. Her şey hazır. Millet seni bekliyor. Senin aday olman lazım. Anladın mı? Yani senin gibi bir aday bu memlekete şart. Senin kesin olman lazım. Ya bu millet seni istiyor. Başkasını istemez. Söylemez. Benim beş bin tane rahat oyum var. Benim tanıdığım çok sağlam adamlar var ya. Esnaflarla konuştum, evlerle konuştum. Akrabalar beni çağırıyor. Hepsi bana diyor ki
Yol dediğin yol gibi
bana sağlam bir aday getirin. E benim en sağlam adayım, en sağlam görünecek adam sensin.
Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum.
Evet. Yerine kal.
Çıkış yok ama
Evet, çok güzel, çok güzel. Dur, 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 dur. Artık sen bu memleketin belediye başkan adayısın. Anladın mı? Hiçbir şeye zahmet etmiyorsun, hiçbir şeye dokunmuyorsun, tamam mı? Benim istediğim senin gibi bir aday, halkın istediği senin gibi bir aday. Hadi şimdi işe koyuyoruz.
Var olsun Nazif Başkan.
Var, var olsun, evet. Halk seni bekliyor. Evet, işte istediğim bu.
Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim aynı yere gel.
Otur gidelim biraz halkı selamlayalım. Böyle orada burada gezmekle olmaz.
Gidelim gidelim.
O çay maylarda zaten ucuza gelmişiz. Kilosu iki yüz elli binden gelmişiz. Böyle geçsin üstünden daha geçsin.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Başkanım buyurun buyurun buyurun. Otur otur otur. Ayakta bekleme. Hani millet nerede?
Ne biçim kahvede, ne biçim seçim bürosudur?
Ya hepsi camiye gitmişler. Lan birazdan gelecekler birazdan.
Ha.
Namaz, namaza gitmişler vallahi, sen otur.
Ne namazıdır, ne ikindidir, ne yatsıdır, ne akşamdır. Saat dört buçuk, bu saatte namaz mı olur?
Seçim namazıdır bu. Sen bunu, sen bunu bilmişsen.
Tövbe.
Aleyküm. Yaz yaz yirmi beş oy var bunun. Yaz. on beş de orada.
Kaç tane?
Yaz. on üç. O uşak büyüdü. on dört.
Bu böyle olmaz. Halkı topla. Böyle binlerce kişi gelsin. Böyle şey mi olur ya? Sen, seni ben birinci sıra encümen yapmışım ya.
O zaman ne yapayım bilirsen başkan? O zaman ne yapayım bilirsen?
Ne?
Miting yapayım. Kalk, kalk.
Miting yapıyor. Hadi gel miting.
Dur bir dakika ha. Mitinge gidelim haydi.
Ne?
Şimdi onlara vaatlerini söyleyeceksin.
Kağıt nerede?
Kağıt?
He.
Ya kağıza gerek yok diyecekler cahildir. Böyle konuş.
Hoş geldin, safa getirdin. Ay! Allah'ınıza kurban. Ne diyeceğim?
Ee, de nasılsınız?
Nasılsınız arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim, hış. Bulun! Ben ne diyeceğim?
Ee, de burada bulunmamızdaki gaye.
Sevgili arkadaşlar, sevgili kardeşler, e, burada bulunmamızın sebebi ben sizin adayınızım. Bir kere de, bir kere de, bir, bir kere de man verin. Elə hep kalka verirsiniz, bir kere de man verin. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim gökdelen dikeceğim buraya. Erciş Van arası üç dakika hızlı tren. Gölün üstünde yüzmeyeceksiniz, gezeceksiniz. Büyük caminin önüne edeceğim Chicago, Chicago. Aa, şu üç dört sene, var! Üç dört sene üzmeye çalışacağım sonra size. Biraz da sen konuş.
Bugün burada olmamızdaki en büyük neden jeopolitik konumumuzu düşünerekten cephesel yağışların bu zamana...
O coğrafyayı bilmiyorum. Bir dahaki, bir dahaki mitingde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Seçimlerde ne ses yoktu var ya, bir erciş bizi konuşuyor sana yemin ederim. Şimdi gideceğiz, ne yapacağız biliyorsun? Halkın nabzı çok önemlidir. Halkın nabzını iyi tutmamız lazım.
Tutalım halkın nabzını.
Sana rahat beş yüz oy buldum, gel. Bunlar rahat beş yüz oydur.
Beş yüz odur, iyi taşı, iyi taşı.
İyi taşı bunları yala. Ama sana bir şey diyeyim, sana bir kötü haberim var.
Niye?
Bir tane bizim oy gitti ama.
Nereye gitti?
dört yüz doksan dokuza düştü. Ben bu nedir burada?
Bu da gitti.
Be? O da, o da gitti be.
He, herif. E, o, kulana diye gider.
Başkan sana bir şey diyeyim. Bu karşı rakibin tabutudur, amcası oğludur.
Bırak.
Vere.
Bırak, bize kalıp sizin tacı maceriz.
İşte. Allah belan vere.
Adamlar bizim akrabadırlar. Ya adam böyle var öyle öyle. Ya geçen gün yemeğe çağırdı gitmedim. Ben dedim böyle bir durum olacak.
He.
Ben ona sebep gitmedim. İnancın olsun Allah'a bin beş yüz oyları var a evdeler. Şimdi adamları ziyaret ediyoruz. Seni ben kurban edecekler. Sen şimdi gör.
Geç geç geç.
Ben de ben ben ben.
Bize koyun moyun kesecekler. Sen gör şimdi gel. Yani adamlar şimdi ayağımıza yatacak. O kadar seviyorlar beni. İnancın olsun.
Ya özlerini iman kurban etsinler. Benden iyi başkan bulacaklar.
Ya sen ya bak gir gir gir.
Böyle bir şey yok.
Gir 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 gir.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ulan şerefsiz uşaklar bir de akrabadır.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin.
Şerefsiz uşaklar ya oğlum.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Yani bu iş miydi sizin yaptığınız? Hiç oldu mu?
Hani iki bin beş yüz diye, hani akraba diye.
Ya ya boş ver bunları, sen bunların kalıpsan iki bin beş yüz oyna.
He?
Çok müthiş bir fikrim var.
Nedir?
Çarşı esnafını gezecek. Ya bunların oyu halt etmiş. Sen bunların oyuna güveniydin. Ya sen üstün et bunların oyunu. Abi gidelim çarşıya. on tane bildiğim temiz esnaf var. Ya böyle özlerini ben kurban ediler var ya.
Gidek gidek, ben de onlara kurban olurum, gidek.
Ha her biri bin, bin oydan eder beş bin.
Oy sayısı ne oy sayısı?
Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kızı.
Abi hepsinin oyu bizimdir. Rahat bin, bin beş yüz oy tanesinden çıkar. Ama gir buraya. Bak kredi kartına bile oy veriyor adam. O kadar kalitelidir.
Selam aleyküm.
Selam aleyküm.
Aleykümselam başkan, hoş geldin.
Allah razı olsun.
Selam.
Ben birinci encümen.
Da gelmiş, hoş geldin.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Eyvallah, hoş geldiniz.
İyisiniz inşallah. Hayırlı işler.
Teşekkür ettim başkan. Hiç beni aciz etmeyin, oyumuz sizindir.
Oy Allah seni bağışlasın.
Ben sana ne dedim? Rahat bin, bin oydur.
Hadi Allah yardımcınız olsun.
Rahat bin oy var. Allah
Hayırlı işler.
Hadi güle güle, Allah sizi bağışlasın.
muradını versin. Abi buranın esnafı çok kalitelidir. Hepsi de seni yakından tanıyorlar.
Ay ben kurban olurum onlara.
Aa, aha. Aha kimdir? Aa bu kimdir?
Özüme kurban olurum. O benim Nazif Başkan'dır.
Hadi gir.
Selam aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Başkanım hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Allah sizi bağışlasın. Gel gel gel.
Ben birinci encümeniyim.
Vallahi.
Selamun aleyküm. Nasıl? İyisiniz inşallah. Ben birinci encümen.
Hoş geldiniz. Ulan bunlar bizdendir.
Başkan, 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 başkan zaten biz sizdeniz.
Ulan bunlar benim hayranımdır. Biz neye geldik buraya?
Bak başkan bak başkan bak aha.
Sen, sen bilirsen bu kimdir?
Ulan sen Habib'in oğlu değil.
Ha? Ha?
Sen kurban olurum.
Ha? Abi oyların oy, oyların hepsi bizde.
Oy benimdir. Allah seni bağışlıyor. Hep.
Vermeye biz saat mantarın hepsini toplayacaktık. O kadar hoş.
Allah seni bağışlıyor. Allah bol kazanç versin.
Allah yolu açık etsin başkan.
Ben kazandım bak ne diye. Bak ne diye. Bak ne diye.
Ne diyeyim bir bak bak.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun, sağ olasın, sağ olasın. Sağ olasın.
Buraya gir başkanım. Bu, buradaki adam bizi çok sever.
Ha benim başım gözüm üstüne.
Oyları bizimdir.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Selam aleyküm. Ee, ben e, bağımsız adayım, belediye başkan adayı Nazo Başkan, Nazif Başkan. Aa, Manver.
Vermiyorum kardeşim, oy moy vermem ben size.
Bir tane oydur niye vermişsen?
Niye vereyim? Geçen gün benim taziyem vardı, geldin tabutumu taşımaya bıraktın çıktın gittin.
E niye üstün başını yırtsan bir kere?
Vermeyeyim.
E bir oydur ver.
Vermeyeyim arkadaş, ne yapacaksın?
Tamam. Tamam abi, normaldir, verir vermez.
Vermeyeyim.
Yani bu tür işler çok normaldir. Yani böyle büyütmenin bir anlamı yoktur ki.
Niye üstünü başını yırtı?
Vermişsen çırpıştır.
Vermeyeyim, he vermeyeyim. Ulan sen
Sen vermişsen ha. Vurun lan.
Bir zaman
Oyun vereceksen.
Vereceğim abi.
Demokrasi diye bir şey var. Baştan veredin.
Allah senden razı olsun yani sen niye başkanımızı yoruyorsun yani?
<laughs> Sen niye böyle dayak yedin hayırlı işler? Benim abim.
Ama iyi yedi ha.
<laughs> Kolay gelsin. İşte bunlar da bizim akrabadır biliyorsun başkan.
Selamun aleyküm.
<laughs> Selamun
Aleyküm selam, buyurun.
Hayırlı işler.
aleyküm. Ya öyle bir delikanlı bir adamdır. bin beş yüz oyu var. Çok delikanlı.
Bellidir, bellidir.
Çok, çok seviyorum.
Esnaf kardeşim benim. Ee, ben belediye başkan adayıyım, bağımsızım.
Ha, buyur baba.
Aha, bana oy ver.
Kardeşim sana oyma yok ya.
Niye oy yok?
Ya sen kazanamayacaksın bellidir. Hani git buraya yatıracağın parayı da git bir yetime karnını doyur. Bir öğrenciye burs ver. Gerek yok yani, çık dükkanımdan. Oyma yok kardeşim size.
Ben dünyanın parasını yatırdım buraya, nasıl oy?
Kardeş sesini yükseltme, çık dükkanımdan. O
Ya sa sana mı kalmış ne harcamış ne etmiş? Yetişeyim. Lan sen kimsin?
erkek. Lan bağırma.
Lan sen kime erkeklik etsin?
Sen ne diyorsun lan ulan?
Ama adam haklı yani, adam bunu düşünmek lazım. Adam çok haklıdır yani. Biz gidelim oldu dayı.
Abi Allah sen hayırlı iş versin. Bir sen kalmadı.
Bir beş altı tane bunlardan.
Ya vur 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 malları vur.
Allah selam da versin.
Çıkın ulan dükkanımdan.
Kan portakal, kan portakal.
Selamünaleyküm abi.
Abi ben birinci encümenim. Bu da bizim yeni adayımızdır ya, geldik esnafı geziyoruz. Ya sen çok delikanlı görünüyorsun ya. Ya bize bir oy ver kendine.
Abi portakal alacaksın altı kilo beş milyon, altı kilo beş milyon.
Oy ver oy, portakalı sonra alacağız.
Portakal alacaksan almayacaksın.
Alacağım portakal da alacağım.
Abi
Portakal al, altı kilo beş milyon, gel kan portakal, gel gel.
Oy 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 bir tane oy.
Yok abi ekmeğimin derdindeyim abi. Bırak ya ne oy ne oy.
sen özün değilsen pol.
Kaybol altı kilo. Kaybol.
Yürü git, yürü.
Kaybol. Kaybol. La bırak. La portakalı bırak.
Mahmut bir çay versene bizim eski başkana ya. Ya eyvallah sağ olasın. Ya sen niye moralini bozsan?
Ama kim olsun buranın? Evi de sattım verdim seçime, bir şey kalmadı.
Ya senin derdin ettiğin şeye bak. Ya bırak o zaten bizlik değil ya. Ya başkan başkan belediye seçimlerini unut. Ya bir asalete bak, bir güzelliğe bak ya. Ya ya bunda ne tipi var sen Allah'ına söyle.
Bakın bir. Elə tam bir muhtar.
Ah! Abi adam biliyor, içine doğuyor.
Benim bir tane adamım var. Abi öyle bir sağlamdır. Rahat beş bin oysan çıkar. Yani o mahalleyi bile sildik süpürdük ha. Dert etme hiç. İçin rahat tut, tam sende muhtar tipi var kardeş.
Aha, bende muhtar tipi var.
Ha.
O beş bin oyu alak. Direkt seni yedek muhtar benim elimi yer.